Merhaba, hoş geldiniz sevgili Koç burcu, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Haftalık bir bakım, haftanızda neler var? Haydi başlayalım. Niyetler tutulduysa kaldıralım. Geriye doğru iki sıçrayışın var. Özellikle geçtiğimiz zamanlara dair bir durumunda bir değişiklik olacak gibi hissettim. Yani geçmişten getirdiğim bir takım sorunları çözebileceksin hafta itibariyle. Bunu söyleyelim. Ya da bir takım konular değişecek artık. Eskisi kadar can sıkıcı olmayacak, eskisi kadar uğraştırıcı olmayacak diye hissettim. Bunu söyleyelim. Kalpte yarım ince bir hilal görüntüsü var ama hilal görüntüsü de, o ay görüntüsü de yavaş yavaş üstü böyle pusulanmış gibi, yavaş yavaş şekil değiştirmeye başlamış gibi kenarda. Yani hani bir şeyin aydınlık tarafı tam gelmemiş gibi, tam netleşememe gibi. Burada hani birazcık duygusal yönlerin de açığa çıkabileceği bir hafta ama yavaş yavaş netleşeceğiniz, yavaş yavaş o aydınlığı yakalayacağınız, böyle loş ışıkta kalmayacak şeyler var. Bunu söyleyelim. Kalp aydınlanıyor diyebiliriz. 3 tane yolum var. 3 yolda da 3 farklı insan var. Yani birinde bir erkek figürü. Eğer bir eril enerjiyle beni dinliyorsan yaptığın bir hamle başarılı sonuçlanacak olabilir. Bir şeyler ekiyor olarak çıktın. İkincisinde yine bir bayan figürü. Yani böyle bir eteğini kaldırmış, eteğinin içine bir şeyler doldurmaya çalışıyor. Burada alma verme dengesi kurulmuş biriyle aranızda, bir dişil enerjiyle dinliyorsanız bir verim hali var. Üçüncüde de bir çocuk görüntüsü çıktı. Bu başlangıç anlamını taşıyor ama çocuklarınız varsa onlarla ilgili güzel gelişmelere de açık bir durum. Bakın şurada beyaz bir ayınız var. Görebiliyor musunuz? Ayı bir yolculuk yapıyor. Ve üzerinde kocaman bir dünya gibi, bir güneş gibi öyle bir şey gezdiriyor diyelim. Şimdi bunlar tabii yük olarak belki hissettiğin şeyler olabilir. Ayı güç demek, hakimiyet demek, devlet demek, güvende hissetmek demek ve şartların değişmesiyle birlikte senin rahat bir nefes alman demek. Ve tavus kuşu enerjisi çıktı bakın bu tarafta. Yani saçları tavus kuşu gibi böyle görkemli bir hal alan bir insan. Bir eril bir dişil enerji birlikte olarak çıktılar. Tabii burada yani duygusal olan şeyler de olabilir ama daha çok böyle bir ortaklık, ortak projeler, birleşimler, bunları doğuracak sebepler ve burada kendinizi gösterme haliniz var. İmkanlar çoğalacak gibi. Onun neticesinde de böyle bu tavus kuşu enerjisine geçmişsiniz. Parlamak demek, göz kamaştırmak demek, birçok yeteneğin ortaya çıkması gibi bir durum söyleyebiliriz.
Biriyle bir görüşmem var. Sanki burada ayağına basılıyor gibi. Yani bir evlilik sürecinde hani böyle bir nikahlanmada falan böyle şeyler yapılır ya. Belki evlenecek olabilirsiniz. Bunun projesi, planı, işte önceden tasarlanan şeyler var burada. Öyle bir şey için bir organizasyon gibi de hissettim başka bir durum için. Yani daha öncesinde böyle bir yapacağınız şeyleri sanki denemek gibi öncesinde. Böyle de hissettim ama hani şey var. Tam ayağını bastın kaldır derler ya. Bir sorununu kökten temizleyecek bir insan var. Yani sanki sen daha dile getirmeden, sen daha söylemeden böyle şak diye bu meseleyi anlayacak, bilecek ve sendeki o sorunu çözecek gibi. Yani para enerjisine mi ihtiyacın var? Ya da ayı hani devlet demek belki, evet bu böyle ama belki hukuksal bir sürecin. Burada tam o noktaya değinen bir insan var. Yardım görebileceksiniz. 3 farklı başlangıçta yapılabilir bu 3 yol. Ona da yoracağım. Bakalım buradaki enerji ne diyecek? Yağ gibi akıp giden şeyler var. Sizi çok yoracağını hissetmedim. Ya da çok zorlanarak bir şey almak, bir şey yapmak yok. Bir telaşa bitiyor diyebiliriz. T, U, R, A harfi yoluna çıkan harfler. Şimdi burada bir kurbağa görüntüsü var ama biraz da uğur böceğini de andırıyor. Gözler kurbağa. Şimdi birazcık tabii ki burada sıçrayış yapmanız gerekecek. Belki bir şeyi belirgin hale, net hale getirmeniz gerekecek. En azından kafanızı, kalbinizi netleştireceğiniz şeyler var. Bakın burada yine bir kalp enerjisi var. Bu uğur böceğinin elinde şanslı sayılabileceğin ilişkisel bir konum söz konusu olabilir. Şimdi kalp bu kadar enerjisi yoğun çıktığına göre damarları falan da belli, her şeyi belli. Güven demek, temelinde güven kaynaklı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Temeli sağlam olmayan belki bir şey, güven sorunları söz konusu olabilir. Yine hani duygusal sıkıntılar, para ve güvenlikle alakalı durumlar ve yani bunlarla alakalı sıkıntıların olabilir. Bunu söyleyelim. O şeyi şifalandıracak olabilirsin. Özellikle kalp. Yani bu güvenle alakalı sıkıntılar dedik ya, güven problemi aşılacak olabilir. Kalpte sıkıntılar varsa diyeyim. Hani gerçekten böyle işte kronik yorgunluklar, belki üst sırt ağrısı olabilir. Biraz endişe, depresyon gibi bir durumun söz konusu olabilir. Kalp hem güvenerek bir iş yapacak, bir ilişki yaşayacak olabilir. Hem de böyle gerçekten sıkıntılarınız varsa gözle görülür.
Bunları atlatacak olabilirsiniz. Biraz depresif haldeyim diyorsanız o depresif hali hafta itibariyle gezerek, görerek, bakın 3 farklı başlangıç vardı. Başlangıçlar yaparak atlatacak olabilirsiniz. Tabii hani kalp çakrasını şifalandırmak için de onu da ekstradan söyleyeyim. Zümrüt yeşili ve kuvars. Bunlar kalbe şifa veren hem renkler hem de taşları vardı. Bunu da söyleyelim. Yani bir bağlılık korkusu da yaşıyor olabilir bu kalp. Bağlanma sorunu. Evet, bakalım. Şimdi kartlarımı ayarlayayım. Bir eril dişilimiz burada mı? Evet, burada. Şimdi şundan alalım öncelikle. Yani biraz kalp şifalandırıcı şeyler yapmanız gerekiyor desek yeridir yani. Bir hava değişikliği bile iyi gelecek olabilir. Bakın bir dünya kartı geldi. Orada da sanki bir dünya gibi, bir güneş gibi görüntüyü ayı gibi bir hayvanın götürdüğünü söyledik. Şartların değişmesi uzun zaman alıyor olabilir. Ama bu hiç değişmeyeceği veya sizin bir probleminizin çözülmeyeceği anlamına gelmiyor. Hep bakın ay gibi, dünya gibi hep yuvarlak böyle görüntüler geliyor. Biraz telepatik zamanlardan geçecek de olabilirsiniz. Demişken aslında şu kılıç üçlüsünü bekliyordum. Kılıç üçlüsü tam yerinde geldi. Orayla alakalı bir sıkıntı var. Kalp çakrasıyla alakalı sıkıntınız olabilir.
Şimdi güven noktasında bir takım şeyler söyledik. Güvenin sarsılmış olabilir. Artık hani kimseyi hayatıma kolay kolay almam, kimseyle bir ortak işe girmem ya da bir şeyler paylaşmam enerjisinde olabilirsin. Gerçek bazen soğuk, bazen de sıcaktır. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Bu bir şeyin belirsizliğinden kaynaklanan bir gerçeklik de olabilir. Yani işte şu durum artık bana net şekilde gelmiyor veya şu kişi beni belirsiz ve şuraya bir kart daha çekeceğim. Havada bıraktı olayları. Yani bunu öğrenmek de bir gerçek gibi. Anlatabildik mi? Yarım kalan bir meseleniz de bir gerçekliği öğrenmenize sebep olmuş gibi, neden olmuş gibi. Endişeli bir halin varsa o endişeli halin geçecek gibi. Sırttan kılıç yemek vardır ya, yani bir ihaneti görmek, işte illa ihanet üçüncü bir kişi sebebiyle gelmeyebilir. Yani işte seni ortada bırakması. Bir değişik olayın, yani şöyle diyeyim, merhametsiz tavırlar belki eşinle, belki ilişki durumunla veya herhangi bir ortaklaşa iş yapacaktın. Maddesel boyutta seni ortada bırakan, seni beklentiye sokan, maddesel anlamdaki beklentilerini karşılamayan bir takım durumlar var olabilir. Yani bel bağladığın yerler. Belki işte kredi aldın, belki borçları ödeyeceksin. Bir yerden bir para beklentin var, karşılanmamış olabilir. Bunlar sanki sıkıntı yaratmış gibi. Yani birazcık karşılık görmek istiyorsun. Özellikle yatırım yaptığın şeylerde bir karşılık görmek istiyorsun. Boş bir yerden veya herhangi böyle havada olan şeylerden değil. Yatırımını yapmışsın zaten. Bir köşeye de geçip seyrediyorsun. Dengeye ulaşıyor bu kalp. Artık rahatlıyor. Bunu söyleyebiliriz. Rüyalarıma giriyorsun enerjisi var. Bakın bu telepatik bağdan zaten bahsettim. Kalp yorulmuş. Kalp artık sıkıntı yaşıyor. Yani melankoli de yapıyor olabilirsiniz. Biraz içe kapanmış da olabilirsiniz. Yani bu ilişkinin size getirdiği rahatsızlıklar da var olabilir. Ama bakın baktığım zaman yani aranızdaki set her neyse, yani o set belirsizlik mi, o set şüpheler mi, o set gözyaşı mı ne? Yani biraz özü sözü bir olmayan bir insan da olabilir. Bakın değişimler var hep. Bir çatı altında bir görüşme, bir konuşma, şartların değişmesiyle o hedefi vurma var. İlişkindeki hedefin her neyse. Ona vurma halin söz konusu. Şu an karanlığını yaşadığın bir şeyin zaten hani bir ay görüntüsü dedik. Bir şeyler loş tarafta kalmış. Tam kafana yatmamış, gönlüne yatmamış, birçok şey kurguladığınız gibi gitmemiş gibi. Ama burada bakın sonrasında sarmaş dolaş olan iki insan var. Sanki mutluluğu yakalayacaklar gibi bu defasında. Belki bağlılık, sadakat duygularının daha ön planda olduğu bir hafta gibi. Yani bağlı olduğunu, bir takım şeylerden yüz çevirmediğini göreceksiniz bu insanın.
Evet, bunu söyleyelim. Kalbin her ne kadar yaralandıysa şifasını da bulacak inşallah. Evet, sizler için. Tabii bu kalp çakrası dedik ki onu şifalandırmanız için de gül yağı, onu da söyleyelim. Hem eril hem dişil enerjinizi yükseltebilir. Bunu da söyleyelim. Aslında dişil enerji için daha uygun ama yine de kullanmanızda fayda var. Onu da söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.